Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. G T A üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son nerede kalmıştık? Çok deli olaylarda kalmıştık. Şuradaki arabayı alalım abi. İşe koyulalım. Bakalım başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Gitmeden önce e, S'ye gidiyoruz. Salvador abimize gidiyoruz. Salvador'a gitmeden önce e, nereye uğrayacağız? Tabii ki hastaneye uğrayacağız. Canımız az. Canımızı fullleyelim. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayalım. Artık çan mı zil mi neyse artık siz ona siz karar verin. Basmayı unutmayalım. Haydi bakalım. Abi mümkünse saldırı almadan hemen kaçalım. Çünkü bu neydi abilerimizin adı? Triatlılar. Triatlılar bize rahat bırakmıyor. Bakalım. Şimdi Salvador abimize gidelim. Şu telefonu yapmadım. Yaparız bir ara ya. Ortalık mafya babası kaynıyor zaten. Salvador, Salvador'un mekanı olduğu için. Bakalım ne diyecek Salvador baba. Evet baba söyle bakalım. Claude ya. Tommy Vercetti'nin birebir fotokopisi. Claude. Hadi bakalım. Üst bombalaması.
Take these Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough.
Birinci perde.
The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap. If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us. They must be making spank on that big boat that Curly led you to. So we gotta use our heads, or rather, one head, your head. I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone. If you do this for me, you will be a made man. Anything you want.
Opa!
You'll need his expertise to blow up that boat.
Haydi olayı gördünüz mü? Şimdi sekiz bola git dedi. sekiz ball. Oradan dedi. Sana dedi bir şey verecek. Eyvallah. Sonra dedi git dedi o şaplak denilen yeri patlat dedi. Şaplağı patlat matlat dedi. Eğer dedi patlatırsan seni dedi has adamım yapacağım. Vay yavrum vay. Gidelim bakalım sekiz topa. Geldik sekiz top. Ne önemli bir mekanmış bu sekiz top ya. Baba biz geldik. Haydi bir de böyle diyorsun yani. Üst bombalaması ikinci perde.
Yo, my man. Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks.
Aradı mı?
I'll need a hundred thousand dollars to cover expenses. But You know, with me, you get a lot of bang for your buck. Come back, brother, when you have the money.
Oğlum var para. Hacı var para, iki yüz yirmi sekiz bin dolarımız var. Hadi. İkinci perde.
Okay, let's do this thing. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands.
Hadi şu işi yapalım.
Here, this rifle should help you pop some heads.
Aa, adamın elleri parçalanmış bomba yaparken. Haydi paramızı aldı. Atlayacaksın mı kardeş? Tamam, keskin nişancı tüfeğini ateşlemek için dur bakayım. Tamam. Atla hadi arabaya, atla. Hadi. Olaya bak. Eğer dedi bu görevi becerirsen seni dedi has tayfa has adamım yapacağım dedi. Bunu dedi Salvatore ailesi yapıver bir zahmet dedi. Oğlum bir numaralı mafya babası oluyoruz lan. Evet, şaplığa geldik şaplığa. Haydi.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Ha, peki. Oğlum keskin nişancılar bilmem neler hepsi mevcut adamlarda. Üf, çok kalabalık. Haydi, şifre de bilmiyoruz gençler. Bakalım başımıza neler gelecek. Haydi bir dakika. İyi bir yer dediği şurası. Buradan yukarı çık diyor. Peki. Çıkalım bakalım nereye çıkartacaksa bize. Haydi. Olayı kes. Tamam. Çok zor. Oo, oo.
Oğlum lan ölürsün tabii. Geri zekalı, bekle. E, görev başarısız tabii. Çok zor ama. Oho. Nereye gidecek ki o salata? Ortalık adam kaynıyor. Nereye gidebilecek yani? Oo gençler, bu iş zor. E benim şimdi gene yüz bin dolarımı alırsa sıkıntı bu iş. Yani buradan ayarlardan biraz ee, bir dakika, mouse ayarı. Kontrol, fare. Hacı şuraya kadar çekmem lazım benim bunu. Heh. Şöyle ateş edebilirim ancak. Aynen böyle daha iyi, yavaş. En azından şuradaki ölenlerin silahlarını alalım. Lan silah yok mu? Yok. Şuraya çıkmam yetiyor. O zaman sekiz bol işi zor. Orayı bir ben video dışı mışı halledeyim. Ben en iyisi bakacağım gene. Sizlerle beraber yine deneyeceğiz ama ilk önce şu telefona gidelim. Biraz da para kazanalım. Çıkamıyorum. Kayboldum. Oğlum nereden geldik buraya ya? Hay Allah'ım ya Rabbim, nereden çıktık buraya ya? Heh. Şuradan. Doğru mu? Doğru. Tamam. Bir de şey diyor, sekiz bol buz oldu diyor. Buz olur tabi. Adamı yok ettiniz anasını satayım iki dakikada. O salak da kabak gibi gidiyor yani arkadaş. Biraz gizlenmeyi öğren. Arabada ne kadar dandik ya Rabbi ya. Evet, şuradaki parka bir bakalım bakalım ne diyor park. Hı. Geldik, bekle. Ateşle imtihan.
Insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
Kafayı yemiş. Gerçekten kafayı yemiş bu adam. Alalım bakalım silahını beyefendinin. Yankee. Gidelim bakalım. Uuu. yirmi beş triat öldür. Oğlum ya. Ulan ne adamsın ya. Canımıza mı susattırdın bizi ya? yirmi iki. Ne oldu? Ay Allah'ım, yanlışlıkla yanlış yere tıkladım. Bir pardon. Bu oyunun da böyle problemi var gençler. O da öldü. Dur. Bak şurada iki kişi daha var. Oğlum iki dakika çok az ama ya. Kaçmayın lan. Gençler yanıyor muyuz? Tamam. Başka? Şurada biri var. O da tamam. Gel buraya gel. Triatlı. Gençler. Tamam, sizlere de ömür. Kaçmayın kaçmayın. Bak çok güzel. Hop bitti o adam. Öldü o adam. sekiz kişi. Hadi. yedi. altı. O da sizlere ömür. Yok mu başka? altı. Şu var. beş. Sizlere ömür. dört.
Gençler. Çok güzel alevli oyun biliyorum. İki. İki kişi. Şöyle bir. Hadi şunu da yak. Tamam, bitti o iş. Ya ölüyorum. Ölüyorum. İn lan aşağı. İn çabuk, in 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 in. Öldürecekler bizi çabuk. Hop. Oh. Ulan ulan. Kafayı yemişler ya. Neyse şuradan hemen. Bu adam gerçekten telefoncu adam kafayı yemiş. Oğlum ateş etmeyin bana. Bak bak nerede bak. Oh! Kaçtım. Şu parka bir gidelim bakalım. Yalnız Salvador'un işi çok zor gençler. Açık açık söyleyeyim. Şimdi şu parktaki telefon işini bitirelim. Salvador'a sonra bakacağız. Abicim senin neyin kafasındasın sen ya? Büyük ve damarlı, tövbe yarabbi ya.
A thieving opportunist has stolen a van of my latest publication hot off the press. But that spanked up idiot has left the rear doors open, and now my beautifully produced, tastefully photographed adult literature is being dropped all over Liberty. Take the van and follow that trail of Donkey Does Dallas volumes one, two, and three, collecting it as you go. When you follow the trail to that thieving spankhead, waste him. Then deliver my Donkey Derby to Triple X Max in the Red Light District.
Eyvallah abi. Emre'de Emre'de bir hal oldun yani. Hayret bir şeysin ya. Ha burada. O zaman bırak bunu burada. Heh. Şunu al. Ha bunları toplayacağız. İyi birader. Oğlum bu ne ya? yirmi iki saniye nedir arkadaş?
All units be on lookout for donkey porn being dropped in Portland area.
Çık lan. Hop iyi iyi iyi.
Deli gibi araba sürdürtüyor ya. Kafayı yemiş yemin ediyorum. Hop. Yalnız zamanı da arttırdık ya, helal olsun bize. Hop. Oo, yirmi üç saniyeye çıktık, güzel. Oğlum nereden soktun beni buraya ya? Polis, polis, çık polis, çık. Hep polis yüzünden, hep. Ortalık kaynıyor, adam kaynıyor ortalık. Hop, hop, lan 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 lan. Nerede bu? Hı. Kötü çarptım. Oğlum bitecek lan. Bitme, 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 bitme. beş saniye kala. Olur, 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 olur. Hop. Evet. Evet. beş, beş, altı. Hop. Hayır. Buraya gir. Çabuk gir lan. Lan iki. bir. Lan. Allah kahretsin, bitti be. Lan. Gençler. Çok zorlaştı. Oyun şu an gerçekten çok zorlaştı. Beklediğimden çok zorlaştı. Açık açık söylüyorum. Yani bu bölümü de kısa tutacağım. Ben bunları video dışında yapacağım ya. Özellikle bunu video dışında yapacağım. sekiz bolu da bir kere deneyeceğim. Ama gerçekten aşırı zorlaştı. Eve gidelim, kaydımızı alalım, böyle kalalım. Yani ben bu kadar beklemiyordum G T A üçü. Bu kadar zor olacağını gerçekten tahmin etmiyordum. Harbiden aştı kendini artık bu G T A üç. Ya ne güzel sen G T A üçtün ya, kolaydın. Ne oldu da böyle bir anda zorlaştı? Yapmayacağım bu göreve. Kaç, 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 kaç. Patlasın o. Devam.
O nedir la? Yere git lan. Oo, wow. Evet, burada kalıyoruz. Şimdi şunu bir yanaştır. En azından yaptığımız bir görev var. İki görev de çok zor. Dediğim gibi umarım keyif almışsınızdır. Yani zor. Beceremediğim için özür diliyorum gerçekten. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirim çanına basmayı unutmayın. Tekrardan kusura bakmayın. Bu bölümleri atlatacağız inşallah. Hoşça kalın. Bay bay.